Logaritma konumuzun birinci testine hoş geldiniz. Birinci sorudan başlayalım. Fonksiyon x'imiz var. Eşittir logaritma x eksi 1. Daha sonra artı demişiz, logaritma 7 eksi x olacak ve eksi logaritma x artı 2 veriliyor. Bu ifadenin en geniş tanım aralığı soruluyor. En geniş tanım aralığını bulmamız için bu ifadeleri tanımsız yapan ifadeleri bulmamız gerekecek. Onun gerisinde kalan ifadeler bizim çözüm kümemiz, dolayısıyla tanım aralığımız olacak. Logaritmanın tanımından biliyorum ki içerideki ifade sıfırdan büyük olması lazım. Biz de ona göre denklemimizi kuralım. Şuradaki ifademiz, yani x eksi 1 ifademizin sıfırdan büyük olması gerekiyor. 7 eksi x ifadesinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ve x artı 2 ifadesinin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Şimdi her üç buradaki denklemdeki sağlayan x ifadelerini bulduğum anda itibaren çözüm kümesini zaten bulmuş olacağız. Buradan x'i çekersem eğer x eksi 1'i karşı attım. 1 geldi. Buradan x'i şöyle yapalım. X 7'den küçük olacak olan değerler için. Yani şöyle karşıya atarsanız, eksiyle çarparsanız buradaki büyük küçük ifadesi yer değiştirir. Ya da şöyle direkt mantığına bakarsınız. X'in 7'den küçük olan bütün ifadeler şuradaki denklemi sağladığı için x'in 7'den küçük olduğu değerler için yazabilirim. Buradaki ifademize 2'yi karşıya attığımız anda itibaren x eşit x eksi 2'den büyük olan bütün değerler benim bu denklemi sağlayacaktır. Şimdi bunlar tek kendi başlarına bu şekilde ifade veriyor ama üçü beraber bir arada nasıl davranacaklar ona bakmamız gerekiyor. Şöyle bir doğrumuzu çizelim. Kök doğrumuzu. Eksi sonsuz. Soldan geliyorum. En küçük köküm kaçtır arkadaşlar? Eksi 2 dahil mi? Değil. Daha sonraki kökümüz nedir arkadaşlar? 1. Bu da dahil mi? Hayır. Üçüncü kökümüz de nedir? 7 olacak. Çok güzel çizemedik ama idare edin. Burası da artı sonsuza gidecek ve yine dahil olmayacak. İşaretlerine bakıyorum. Artı, eksi. Artı ile eksiyi çarpıyorum. Eksi. Buradaki ifadem nedir? Artı. Artı ile eksiyi çarptım. O halde eksi. En sağdan gelerek köküm ifadesi eksi olacak. Köke çarptı. Burası artı olacak. Köke çarptı. Eksi olacak. Köke çarptı. Artı olarak devam edecek. Normal şartlarda şuradaki ifadeyle 1 ile 7 arasındaki ifade benim buradaki çözüm aralığımı vermesi gerekiyor. Ama yine bakıyorum, eksi sonsuzdan eksi 2 arasındaki ifade şuradaki birinci ifadeyle üçüncü ifadedeki tanımsızlık meydana getirecektir. Yani eksi 5, eksi 10 gibi küçük bir değer verdiğinizde buradaki ifadenin eksi olduğunu, logaritmada tanımsız olduğunu, yine buradaki ifadenin tanımsızlık verdiğini gördüğünüzde buradaki ifadeyi çözüm kümesi olarak kullanamıyoruz. Peki geriye kalan nerede artı olan ifadem? 1 ile 7 arası. Yani çözüm kümem şöyle olacak. 1 dahil değil. Parantez yapıyorum. Nereye kadar? 7'ye kadar. Yine parantez ifadesiyle bunu ifade ediyorum. Yani bu şu demek, 1 ile 7 arasındaki bütün pozitif reel sayılar buradaki ifademizi denklemin şeyini veriyor, sağlıyor. O da hangi şıkkımız arkadaşlar? D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ikinci soruyla devam edelim.
Şöyle geçelim. Evet. <clears throat> Güzel bir soru. Daha doğrusu kolay bir soru. Şimdi burada da logaritma 3 tabanında 2x eksi 7 veriliyor. Eksi logaritma 3 tabanında x eksi 2 veriliyor. Eşittir 0. Hemen bakıyorum. Buna göre logaritma 5 tabanında bende ne istiyor? Logaritma 5 tabanında x'in değeri kaçtır diye soruluyor. Öncelikle şuradaki ifadeyi görüyorum. Logaritma 3 tabanında, logaritma 3 tabanında. Demek ki şuradaki ifadeyi eğer ben karşıya atarsam tabanlar eşit olacağından sadece içerideki ifadelere bakabilirim. Eğer bir logaritmanın kaidelerinden yine biliyorum ki logaritmadaki tabanları eşitse içerideki ifadeler birbirine eşit olmak zorunda. Bunu matematik diline dökelim. Buradan 2x eksi 7 geldi. Şuradaki ifadeyi karşıya attım. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 geldi. Şimdi artık biliyorum ki şuradaki tabanlar birbirine eşit. Yani bir ifade var, bir baskül var, bir eşitlik var karşınızda. Şuradaki iki ifade madem birbirine eşit, o halde mecburen içerisindeki ifadelerine birbirine eşit olması gerekiyor. Ben denklemi buradan o zaman kurabilirim. 2x eksi 7 eşittir x eksi 2 olacak. Buradan x'i karşıya atıyorum. Eksi x olarak geçecek. Artı 2x burada var. Topluyorum. Buradan x kaldı. Eksi 7'yi karşıya atıyorum. Artı 7. Eksi 2 ile de topluyorum. Buradan 5 geldi. Bu benim birinci ifadem. X'in 5 olduğunu buldum. Soru ne istiyor benden? Logaritma 5 tabanında x. Hemen yazalım. Logaritma 5 tabanında x'i kaç buldum? 5. Logaritma 5 tabanında 5'in de değeri 1 olması gerekiyor. O da hangi şıkkımız? Değerli arkadaşlar, B şıkkı. Sıradaki soruya devam edelim. Logaritma 3 tabanda 5 eşittir A. Birinci, ikinci soruya benzer bir ifade. Logaritma 3 tabanda 5 buradan eşittir A verilmiş. Logaritma 27 tabanında 125'in değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi 27 hemen bende bir şey çağrıştırıyor zaten. 125 tane şekilde. Bunlar bir sayının karesi, küpü vesaire şeklinde bir ifade. 27 hangi sayının üslü ifade, yani logaritma olduğuna göre, üslü ifadelerle çalıştığımıza göre, daha doğrusu üslü ifadelerin tersi olduğuna göre 27'yi bir şekilde kullanabilirim. 27 nedir? Yazalım buraya. Bilmece yapmaya gerek yok. 3'ün küpüdür arkadaşlar. 5 de 125 de 5'in küpü. Onu da bu şekilde yazalım. 5'in küpü. Şimdi bir ifade, buradaki ifade bir şeye dönüştü. Dikkat edin. Şimdi yukarıdaki ifadeye benzedi. Şimdi logaritmanın özelliklerini yine kullanıyorum. Eğer üslü sayı olarak içerideki bir ifade varsa bunu logaritma ifadesinin fonksiyonun başına çarpı olarak yazabilirim. Bunu çarpı olarak yazdım. Daha sonra alta bakıyorum. 3'ün küpüydü. Buradaki ifade nasıl yukarıdaki ifade çarpı olarak geliyorsa alttaki tabandaki ifademizde 3 sayısı buradaki de bölüm olarak gelmesi gerekecek.
Daha sonra ne kaldı burada? Logaritma 3 tabanında 5 kaldı. Sonra hemen hemen bitti zaten. Şuradan devam edelim. 3 3'e böldüm. Buradan 1. Logaritma 3 tabanında 5. Yukarıda vermiş zaten bunun değerini. A demiş. 1 ile A'yı çarptığımda sonucum ne gelecek? A gelecek. O da hangi şıkkım? A şıkkı arkadaşlar. Evet, dördüncü soru. Logaritma güzel bir soru bu da. Logaritma x tabanında xy artı 1 bölü logaritma y tabanında xy artı 1 işleminin sonucu kaçtır diye isteniyor. Yazalım. 1 bölü logaritma x tabanında xy artı 1 bölü logaritma y tabanında xy veriliyor. Bir de şurada artı 1'imiz var. Şurada eşitliğimizi unutmayalım. Burada bir ifade, bir kaide, yine logaritmanın bir ifadesini yapalım. Burada taban değiştirme ifademiz var. Yani şöyle bir ifademiz vardı. Eğer logaritma diyelim a tabanında b. Eğer şunu hatırlarsanız bu işlemi, bu soruyu çözmüş olursunuz. Bir bu şekilde yazdığınızda eğer tabanlarla içerideki ifadeyle tabanı yer değiştirmek istediğimde bölüsünü alıyorduk bunun. Logaritma bu sefer ne olacak? İçerideki ifade taban olacak. Tabandaki ifade içeriye geçecek. Logaritma b tabanında a şeklinde yazabiliyorduk. Bu özelliği kullanırsam bu soruyu da çözebilirim. Şimdi buradaki ifade nedir arkadaşlar? Dikkat edin. İçerideki ifade xy. İçerideki ifade xy. Eğer ben bunları taban olarak yazabilirsem bu sefer tabanlar aynı olduğundan diğer bir kuralımızı kullanarak soruyu çözebilirim. Şunları yukarı çıkartalım. Yani şöyle yapacağım. Şimdi xy'yi taban olarak yazıyorum. Dikkat edin. Xy 1 bölüsü yazdığım için 1 bölü yukarı bu şekilde yazacağım. Yani xy tabanı x oldu. Bakın arkadaşlar. Aynı buradaki ifade gibi b tabanında a idi. Bunu tersini çevirdiğinizde a tabanında b olmuş oldu. Yani tabanla içerideki ifade yer değiştiğinde 1 bölüsünü alacaksınız. Eğer bu ifade 1 bölü bir şekilde ifade ise tabanla içerideki ifade yer değiştirdiğinde normal yani bölümden kurtulmuş olup yukarıya bu şekilde yazabiliyorsunuz. Şuradaki ifade özelliği biz tersten kullanmış olduk. Artı logaritma bu sefer yine aynısını yazalım. X y tabanında nedir burası? Y olacak. Artı 1. Şimdi dikkat edelim. Tabanlar aynı olduğu için içerideki ifadeleri ne yapabilirim? Çarpabilirim. Logaritma x y tabanında çarpı olarak yazıyorum. X çarpı y. Burası da artı 1. Nedir arkadaşlar? Aynı tabanda aynı içerideki ifade aynı olduğu için 1 gelecek buradan. 1 artı 1 de sorumuzun cevabı olacak. 2. O da bizim hangi şıkkımız oluyor? B şıkkı oluyor. Güzel bir soru. Sadece kural ve kaideleri bilmekle soruyu çözebileceğiniz güzel sorulardan bir tanesi.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Beşinci soruyla devam edelim. Son sorumuz. Ln x eksi y veriliyor eşittir. Ln x eksi ln y ifadesinin eşitliğini sağlayan x'in y cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye isteniyor. Şuradaki ifadeye çok dokunamıyoruz. Ln x eksi y. Şuradaki ifadeye bakabilirim. Ln x eksi ln y olduğu için bunu bölüm olarak yazabilirim. Logaritma ifadesinin tanımından dolayı x bölü y şeklinde yazabilirim. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Yine ikinci soruda olduğu gibi eğer logaritmik tabanları birbirine eşit ise içerideki ifadelerine birbirine eşit olması gerekiyor. Ln'in tabanı neydi? E tabanı. Yani burada logaritma e tabanı, logaritma e tabanı var. O halde bunlar birbirine eşit ise şu içerideki ifadeleri eşit olarak kullanabilirim. Eşit olarak almak zorundayım daha doğrusu. X eksi y eşittir. Buradan x bölü y olarak yazabilirim. Buraya kadar geldikten sonra yapmamız gereken sadece ikinci dereceden ifadeler. Yani içler dışlar çarpımı yapacağız. Buradan x kareli y kareli veyahut da ifade çıkacak. Bunu da düzenleyip koyduğumuz andan itibaren sorumuzu çözmüş olacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan x çarpı y gelecek. Eksi y ile y'yi çarpıyorum. Eksi y kare geliyor. Şuradan da eşittir x yazıyorum. Soru benden x'i çek y'de cinsinden x'in değerini bul diyor. O zaman şu x ifadesini karşıya atalım. Şuradan devam edelim. Ne kalır buraya? Eksi y kare. X y'yi karşıya atıyorum. Burada x'im vardı. Eksi xy olarak geçer. Tamam. X'i x parantezine alalım bu tarafı. Buradan 1 gelecek. Eksi y gelecek. Şuradan da eksi y kare olacak. Her iki tarafı 1 eksi y bölelim. Eksi y kare bölü 1 eksi y eder. Eşittir x. Normalde bu şekilde sorumuzun cevabı çıkmış oldu. Ama şıklarda bakın y kare veyahut da y'li ifadelerde genelde eksili istenmez. O zaman şuradaki eksili ifadeyi aşağıya verelim. Biz buradan y kareyi pozitif bir şekilde yazmış olalım. Şöyle eşittir devam edelim. Y kare diyorum. Şuradaki eksiliği aşağı verirsem her terimi aşağıdaki her terimi eksiyle çarpmam gerekecek. O halde buradaki eksi 1 artı y yani şu y eksi 1 şeklinde dönüşecek. Neye eşittir? X eşittir. Biz soruda şıkkımızda bunu arayacağız. X eşittir y kare bölü y eksi 1 olması lazım. Y kare bölü y eksi 1 de nerede var? A şıkkımız var. Evet arkadaşlar, birinci testimizin birinci kısmı burada sona ermiş oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.